Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi dışarıdan geldik ve çocuklara oyuncaklar aldık. Eymen Ayaz'a şöyle bir dondurma dükkanı aldık. Üstelik bu ışıklıymış. Birazdan açacağız. Miraç Poyraz'a da şöyle bir helikopter aldık. Üstelik suda yüzebiliyor.
Açalım mı?
Poyraz helikopterleri çok seviyor. Açalım. Hangisini önce Miraç Poyraz'ınkini açalım. Durun bakalım. Nasıl açacağız biz bunu? Bakın arkadaşlar, şimdi açacağız biz bunu. Anneciğim, bana yardım edebilir misin? Şuradan açacağız. Bandı var ama önce bunun. Miraç Poyraz. Dur anneciğim. Yavaşça çıkaralım. Dur şuradan da yırtalım. Anneciğim tut kutuyu bakalım.
Çıkmıyor bağlanmaz.
Şuradan bağlamışlar. Bunu yırtmamız lazım oldu. Bakın arkadaşlar, Miraç Poyraz'ın uçağı. Çok güzel değil mi sizce de? Anneciğim, uçağını beğendin mi, helikopterini? Bakalım bu nasıl bir şeymiş ya. Anneciğim, bu helikopter suda yüzebiliyor, biliyor musun? Eymen Ayaz, şimdi sıra sende anneciğim. Seninkini açalım. Dondurma dükkanı. Bize de dondurma ısmarlar mısın anneciğim?
Tamam.
Beğendin mi helikopterini? Bak böyle dönüyor pervaneleri. Bunu suda deneyelim, tamam mı? Uçur bakalım helikopterini. Uçur helikopterin uçsun. Aa, çok güzelmiş. Siz de beğendiniz mi? Yardım edeyim ben sana. Sen kendin aç o zaman. Ve açıldı. Aa, o neymiş öyle Eymen Ayaz? Dur bakalım. İşte çıktı. Nasıl yapacağız biz bunu şimdi? Tamam mıdır? Bakalım bir ışıkları nereden açılıyor? Anneciğim şuradan da çıkar.
Ben açacağım.
Şunu da çıkar.
Ben açacağım.
Hadi aç bakalım. Eymen Ayaz çok heyecanlı. Beğendin mi helikopterini?
Ha?
Dur aşkım, yardım edeyim ben sana. Şöyle sen tut şuradan. Tamam. Düğmesi nerede bunun peki?
Açacağım.
Çok heyecanlısın anneciğim ya.
Açılmıyor.
Sana diyorum ki yardımcı olayım sana.
Dur, pili yok.
Pili mi yok?
Vidası da küçücük.
Bakalım pili var mı arkadaşlar? Biz bunu hemen bakıp geliyoruz. Eymen Ayaz açabilirsin arkadaşlar. Pilleri yokmuş. Biz yeni pil taktık şimdi buna. Açabilir misin anneciğim?
Ver.
Bakın çok güzel değil mi? Bana bir dondurma verebilir misiniz? Çilekli olsun. Bu ne ya? Çok güzel. Bir de külahta istiyorum. Külahta dondurma istiyorum. Çok güzelmiş. Beğendin mi Miraç Poyraz? Beğendin mi oyuncağını? Artık bize bol bol dondurma yaparsın. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.